Merhabalar.
Şöyle biraz daha gel. Gel, gel, şöyle biraz daha gelin.
Geriye doğru gidebilir miyiz? Çünkü hocam açım çok dar. Biraz arkada olursa
Öyle mi abi?
Gel şöyle gel. Gel.
açım düzelsin.
Şurayı kapatır mısın? Evet, buyurun. Maçta.
Hocam, maç değerlendirmesi başlayalım isterseniz ondan sonra.
Evet. E, açıkçası milli araya galibiyet hedefiyle girmekte amacımız ama e, maalesef e, galibiyetle bitiremedik bugünkü e, maçı ve günü. E, gönül isterdi ki buraya gelen taraftarı mutlu bir şekilde eve gönderelim. E, hem milli arada e, moralli bir şekilde girelim. E, bu ligde her puan bizim için değerli. E, pozitif yandan bakarsak, evet, farklı bir oyun oynamaya çalışıyoruz. E, bu kolay olmuyor. E, ama en azından üç haftada yediğimiz yedi gol vardı. En azından bu tarafı bir durdurduk. E, kalemizde go- gol görmedik bugün. E, bu maçtan olumlu şeyleri alıp e, yolumuza devam edeceğiz. Milli arayı en iyi şekilde değerlendirip sıkı çalışıp e, Samsun maçına hazırlanacağız. Tek gayemiz bu. Umarım e, orada milli aradan sonra daha daha üstüne koyarak e, bir çıkış yakalayan Konyaspor olur.
Hocam, yani tezahüratlar vardı hocam.
Buyurun. Evet.
Hem ilk yarıda takıma sıfır sıfır iken bir tepki oldu. Hem de maçın sonlarında tribünlerin bir kısmı, tamamı değil, e, bir tezahürat olmuştu hocam.
Evet. Yani üzücü tarafı o. Yani maçtan sonra her şeyi konuşabiliriz ama maçta doksan dakika e, futbolcu arkadaşların desteğe ihtiyacı var. E, Beni kendimi bir tarafa bırakıyorum. E, Bana her şeyi söyleyebilirler. O konuda sıkıntı yok. Ama her şeyin yeri ve zamanı var. otuzuncu dakikada yirmi beş otuzlarda başladı ufak, ufaktan herhalde. E, Bu moral bozabiliyor. E, Bizim onlara moral vermemiz gerekiyor. Destek olmamız gerekiyor. E, Tek, tek isteğim o. E, Geçen seneden bir alışkanlık var belki de e, belli bir kısımda hala. Bunu umarım en, en hızlı şekilde üzerimizden atarız hep birlikte. E, çünkü dediğim gibi bu bize e, destek olan değil, zarar veriyor aslında. Umarım o tarafı tek bir, hep birlikte tekrar onarıp e, bir bütün olarak e, özellikle içerideki maçları rakibe karşı hissettirerek e, geçiririz.
Hocam stoper transferi gelecek ama ofansif ve e, sekiz numarayla forvet transferi düşünüyor musunuz hocam?
Vallahi açıkçası e, gönül ister her pozisyonda en iyi oyuncuları alalım ama dediğim gibi bu bu iş bütçe işi, bunu haftalardır söylüyorum. Kolay olmuyor. Bunu en iyi şekilde halletmeye çalışıyoruz. İçimizden çözmeye de çalışıyoruz. üç haftadır, dört haftadır belli de oluyor. Dediğim gibi bir fırsat doğarsa belki bir şey yapılabilir ofansif anlamda. Ama önceliğimiz dediğim gibi arka tarafa kesinlikle bir, bir takviye yapmamız gerekiyor gibi görünüyor. Umarım en hızlı şekilde şurada kalan zannedersem son iki hafta umarım orada bir fırsatı değerlendirebiliriz.
Hocam dört maçta dört farklı Oyuncularla oynadınız. İlk on bir denediniz. Arayışlarınız bu anlamda devam mı ediyor yoksa oyundaki ilk on biri bulabildiniz mi?
Yani değişiklik anlamında geçen haftadan zannedersem bir, e, Uğurcan dahil oldu.
İki oyuncu.
E,
Alex ilk on birden çıktı.
Alexic geçen hafta da vardı on birde. Bir oyuncuyla değiştirdik. Yani çok fazla bir arayış içerisinde değiliz aslında. E, oyunumuzu sadece oturtmaya çalışıyoruz. E, tabii ki e, bazı ufak tefek e, değişiklikler, e, dokunuşlar yapmaya çalışıyoruz. Bu yüzden e, yirmi ve üstü e, kadro sayımız var. Sadece on bir kişiyle çalışmıyoruz. Herkese bir şekilde fırsat, herkese bir şekilde kazanmak istiyoruz. Tek derdimiz oyunumuzu e, bir şablon haline sokmamak. E, bunu da bütün oyuncularla hep birlikte e, desteklemeye çalışıyorum sadece.
Hocam e, geçen hafta Bodrum F K ilk puanını bize karşı aldı.
Evet.
Bugün de Kayserispor ilk puanını bize karşı aldı. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani hepsi de sonuçta Süper Lig'de bütün maçlar zor. Herkes puanlar için çıkıyor. Yani herkes herkesi yenebiliyor görüyorsunuz. Yani bizim ama tekrar böyle Bodrum gibi maçları kolay oynayacağımızı düşünmüyorum. Bu bizim için belki baştan olması olumlu bakmaya çalışıyorum aslında. O taraftan bir avantaj olarak görüyorum. Sonradan olacağına en azından şimdiden o ilk iki haftada yaratılan işte Konyaspor her maçı kazanır, her, her maçı e, domine etmeli havasından hep birlikte daha daha sağlıklı düşünerek e, grubu bir yere taşımamız gerekiyor. E, yoksa gönül ister tabii ki her maçı kazanalım. Ama bazen böyle kazalar oluyor Bodrum'daki gibi. Umarım tekrar yaşamayız. E, Kayserispor da iyi bir takım. E, geçmişte beraber oynama alışkanlığı olan bir takım. Transfer yasağından dolayı da. E, kaliteli ayakları var mı? Muhakkak var. Gönül isterdi ki bugün tabii galip gelelim. Son dakika belki direkten dönmese gol olsa şu an yine farklı bir şey konuşacağız. O yüzden e, ne desek e, geçti. Önümüze bakacağız.
Teşekkürler arkadaşlar. Sağ olun.
Hocam son soru olarak.
Son buyurun.
Hocam takımda bir lider oyuncu eksikliği göze çarpıyor. Bu konuda ne yapmayı düşünüyorsunuz? Yani bir takım içinde bir çözüm bulacak, oyunu organize edecek bir oyuncu eksikliği gözüküyor.
Yani pozisyon anlamında mı soruyorsunuz, karakter anlamında mı soruyorsunuz?
Pozisyon Pozisyon anlamında söylüyorum. Yani oyun kilitlendiği zaman oyunu çözecek, e, takım atağa kaldıracak, ara pas atacak, böyle ters top atacak bir oyuncu kalitesine ihtiyaç var gibi duruyor takımda.
Yani on iki tane yeni transfer, on üç tane yeni transfer var. E, bunun uyumu tabii ki kolay olmuyor. Bugün tam olarak sayısını şu an bir düşünmem lazım. Kaç tanesi yeni ilk on birdeydi? E, bu uyum sürecinde muhakkak kaliteli ayaklarımız kadromuzda var. E, bunlar zamanla ortaya da çıkacaktır. Ama dediğim gibi gönül ister ki her pozisyona ligin en iyisini alalım. Ama öyle bir durumumuz söz konusu değil. Ee, biz futbolcu arkadaşlardan memnunuz. Onlar en iyi şekilde dediklerimi yapmaya çalışıyorlar. Onlara çok teşekkür ediyorum. E, çünkü bu kolay değil. Bir şey oturtmaya çalışıyorsunuz. Sabır lazım, irade lazım. E, onlarda da fazlasıyla bu var. E, kalite de hepsinde de var. Yani sadece biraz daha ortaya çıkarmak için çalışacağız. Üstüne koyarak inşallah devam edeceğiz.
Sağ olun arkadaşlar.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.